Avokado Bey, yola çıkabiliriz. Tüm yolcular tamam mı? Evet, tüm yolcular tamam. Tamam, kalkışa çıkıyoruz. Sayın yolcularımız, lütfen kemerlerinizi bağlayın. Ben pilotunuz Avokado. Az sonra yola çıkacağız. Evet sevgili yolcularımız, lütfen kemerlerinizi takıp arkanıza yaslanın. Pilotumuzun da dediği gibi az sonra yola çıkacağız. Ay, çok heyecanlıyım. Ha, yavrum, çok korkuyorum. Nedim, hiç korkacak bir şey yok. Daha ben de heyecanlıyım. İlk uçuşun mu yavrum? Yo, 5. falan oluyor. Hepsinde çok heyecanlanıyorum. Ay yavrum. <laughs> Hostes hanım, buyurun. Yiyecek servisi ne zaman başlayacak? 5 dakika sonra. Yolculuğa çıktığımız zaman. Tamam, anladım. Tamamdır. Tüm sistemler hazır. Kalkış başarılı. Uçuyoruz. Aa! Öğretmenim, benim midem bulanıyor. Fıstıkçığım, iyi misin? Öğretmenim, midem bulanıyor. İstersen bir lavaboya gidelim. Olur öğretmenim, midem çok bulanıyor. <coughs> Tamam, hadi gel. Çocuklar, başka midesi bulanan var mı? Yok öğretmenim. Tamam, gel fıstıkçım. <laughs> Öğretmenim çok bulanıyor. Tamam. Hostes ablaya soralım bakalım. Lavabo neredeymiş? Hostes hanım, bakar mısınız? Tabii ki. Lavabo nerede acaba? Hemen girişin yanında. Girişin yanı. İşte şurası galiba öğretmenim. <coughs> Tamam, hadi gel fıstıkçım. Ya yazık oldu fıstığa. Yazık. Yiyecek servisimiz başlıyor. Yiyecek servisi için hemen hostes aracımı getiriyorum. Yaşasın, çok acıktım. Ben de. Hostes aracımı getirdim. Hanımefendi, ilk olarak sizden başlayalım. Lollipop var. Daha sonra çayımız var. Mısır gevreğimiz var. Bir tane de pastamız var. Hangisini istersiniz? Ben çay alacağım. Termosta değil mi? Evet, termosta. Bardağımız var mı? Var var. Buyurun. Teşekkürler, teşekkürler. Önemli değil. Hanımefendi, siz bir şey alacak mısınız? Yok, ben bir şey almayacağım. Ben de bir şey almayacağım. Pekala. Teyzeciğim, bir şey alır mıydın? Yavrum, ben hiçbir şey almayayım. Tamam. Hanımefendi, siz bir şey alır mıydınız? Ben bir tane lollipop almak istiyorum. Pekala. Hemen şöyle buyurayım. Şöyle gideyim.
Hanımefendi siz bir şey ister miydiniz? Ben mısır gevreği alacağım. Tamam. Buyurun. Ops, düştüm. Başka bir şey isteyen var mı çocuklar? Yok. Pekala. Peki bu pasta da nerede? Hii, hostes aracı. Pasta kimse almamış. Demek ki ortaya çıktı. Kaçmalıyım. Fıstıkçım daha... Fıstık? Hı? Bir öğrencim yok. Nerede? Lavaboya baktınız mı? Daha demin lavabodan birlikte çıktık. Ben yine bir kontrole gideyim. Tamam. Oh, çocuklar fıstığı gören oldu mu? Hayır. Böyle beni kimse bulamaz. Merhaba. Hı? Siz fıstık mısınız? Evet. Öğretmenin sizi arıyordu. Hii, tamam, ben giderim. Aa! Allah Allah, ne garip çocuklar var ya. Ha! Fıstık. Öğretmenim merhaba, ben lavaboya gitmiştim de elimi yıkamayı unutmuştum. Tamam, hadi yerine geç. Tamam. Ne oldu? Uzun hikaye. Ops, alabilir misiniz? Tabii. Buyurun. Teşekkür ederim. Sevgili yolcularımız, tatile gidecek yolcularımız inebilirler. Şu anda Antalya'ya geldik. Tatil, tatil, tatil. Tatil, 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 tatil. Ben tatile gideceğim. Pekala, sizi indirebiliriz. Pilot bey, tatil için inecek olan var. Pekala. Başka tatil için inecek olan var mı? Çocuklar, bizim gezimiz de Ankara diyorum, Antalya'daydı. Hadi gidelim. Tek sıra halinde gelin. Antalya'ya geldik, gezimizi yapacağız. Pastamızı da orada yiyeceğiz. Pasta mı? Yanlışlıkla ağzımızdan pasta çıktı, acıktık da.
Pilot Bey kalkabiliriz. Tamamdır. Daha daha nasılsın? İyi ben de. Acaba arkadaşımızın düğününe yetişebilecek miyiz? Bence yetişiriz ya. Bence de, bence de. Ay, bizim dükkanı da şu kızlara emanet ettik. Hangi kızlara? Maviş'e. Maviş burada. Ne? Şaka yaptım şaka. İyi bari. Neyse. Çok sıkıldım ben. Ben de. Çay da soğudu. Aynen soğudu. Uf ya çok sıkıştım ama buranın tuvaleti de pistir ki. Ay, yapacak bir şey yok. Lavaboya girmem lazım. Hostes hanım. Buyurun. Benim lavaboya girmem lazım. İzmir'e geldiğimizde haber verin. İzmir. Pekala. Yavrum senin çoluk çocuk ne yapıyor? İyiler benim çocuk çoluklar. <laughs> Senin torunlar ne yapıyor Nineciğim? Şimdi onları görmeye gidiyorum işte. He, anladım. İşte öyle. Uf, ne zaman geleceğiz acaba? Çok heyecanlıyım. İzmir'e gitmek istiyorum. Bitti. Üf. İzmir'e geldik hostes hanım. Pekala. Hanımefendi İzmir'e geldik. Tamam geliyorum. Geldim. Pekala. İzmir'e inecek var mı? Ben. Anneciğim iyi misiniz? İyiyim yavrum. Şöyle bir içim geçti birden. Anladım. Ben varım. Pekala valizinizi alır mısınız? Ha, tamam doğru. Valizim vardı değil mi benim? Aldım. Çıkabiliriz. Pekala siz de inebilirsiniz. Tamam. Yeğenlerimi çok özledim. İyi günler. Teşekkür ederiz. Kalkıyoruz. Pekala. Son durağımız İstanbul. Teyze sizin torunlar İstanbul'da mı yaşıyorlar? Aynen ben de gidip görmek için işte böyle yollar buluyorum kendime. Anladım. Sen nereye gidiyordun kızım? Ben de bir yemek yarışmasına gidiyorum. Orada jüri olarak çıkacağım televizyonda. Beni izlemeyi unutma ha. Tamam tamam. Ay, dönüş yolunda da belki aynı koltuğa karşılaşırız. Belki.
Neyse, İstanbul'a gelmek üzereyiz. Aynen yavrum, çok az kaldı. Ay çok heyecanlıyım ya. <laughs> Heyecanlanman normal. Televizyona çıkacaksın sonuçta. Aynen. İstanbul Havalimanı göründü. İstanbul Havalimanı görüldü. Tamam. Sevgili yolcularımız, İstanbul Havalimanı görünmüş. Eğer valizi olanlar valizlerini alıp hazırda bulunabilirler. Pekala. Ama bekleyin. Valiziniz eğer koltuğunuzun altındaysa, yoksa kesinlikle kalkıp da valizinizi almaya kalkışmayın lütfen. Pekala, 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 pekala. Tamamdır, indik. Herkes valizlerini alıp çıkabilirler. Hadi gidelim. Valizimizi de alalım. Hadi yavrum, sana iyi şanslar. Sağ ol, sağ ol teyzeciğim. <clears throat> Torunlarına benden selam söylemeyi unutma. Beni izlemeyi de unutma. Hadi görüşürüz. Görüşürüz yavrum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Artı olarak 41 abone videosunu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Ve soru yazmayı da unutmayın. Bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere.